Feyyaz'cığım senden bir mi minör alabilir miyiz?
İşleri var orada.
Başka?
Bir mi minör. Mi,
Teşekkür ederim.
Minör sadece direkt
mi.
Bir akşam gözünde
mi veririm.
Dur bakayım bir dakika dur.
aşk tüterse.
Verdin mi yavrum? Bir dakika sen değil abi. Feyyaz'dan mi minör alalım.
Düz mi veririm. Düz mi'den girersek daha.
Ne verirsin? Düz.
Düz mi.
Düz mi?
Düz mü?
Niye minörü yok mu? Mi minör kolay abi.
Minör şimdi sıkıntı yapar.
Çok güzel ya. Çok güzel ya.
Peki.
Düz de olsa tamamdır Okan Bey. Ben şarkılarımı.
Peki oradan alalım. Baba bir eski şarkı söyle bakayım. Dur susun herkes.
Beyaz bir mi minör ver abi.
Bu sefer mi minör olmasın ama. Sol.
Sol, sol. Feyyaz'cığım bir sol minör.
Minör olmuyor ya, onu önceden dedim yani.
Olmuyor mu?
Sol minör baba.
Düz mi vereyim.
Sol, sol.
Aa.
Sol minör, sol.
Düz sol vereyim.
Peki özür dileriz. Buyurun abi bir sol minör alalım.
Abi rahatsız etmeyin çocuğu ya.
Buyurun. Buyurun.